Tamam orada. bir iki üç.
İşte ne edelim, ben de çobanlık yapıyorum onlarda.
Kayacak bir şey yok ya, gel abi.
Gel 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 gel. Arkadaşlar arabaları buraya park ediyoruz. Ve yürüyoruz.
Evet, offroad'da başlıyoruz. Yeni Zor Yollar'da beraberiz. Bu haftaki zor yollarımız Bolkarlar'dan. Bolkarların Akdeniz bölgesinden başlayacak yolculuğumuz. Önce zirveye ulaşıp Çinili Göl'e ulaşacağız. Çinili Göl çok bilinen bir yer değil, bir krater gölü ve oldukça inişi zor. Bura hakkında bölgeden bize bilgiler verildi. Buraya daha önce offroadçular inmiş. Bir de biz deneyeceğiz şansımızı. Bakalım becerebilecek miyiz? Burayı sizle paylaşacağız. Daha sonra da yolumuz Ulukışla'ya doğru devam edecek. Yine çok bilinmeyen bir yere doğru, Taşdurmaz'a doğru yolumuza devam edeceğiz. Ne diyorsun Becce? İner mi? He?
İner iner.
Çıkar mı?
Ha onu bilmem. Ama inerse. <laughs> Yok yok iner de çıkar da. Zor, zor bir yer değil.
Abi şöyle.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Oradan geri kalkma şansın bir seferde dönmen lazım.
Tamam, ben seni direkt kestirmeden vereceğim şuraya ya.
Döner mi bir seferde?
Ha, in aşağı şimdi, tamam. Yavaş yavaş, rahat rahat, yavaş yavaş. Evet. Yavaş. Direkt karşıya gidiyorsun değil mi? Korkma, bir şey yok. Sağlam sağlam.
Şurası.
Ya gel işte böyle, tamam. Gel.
Gel gel.
Gel. Ama korktuysan in, ben çekeyim.
Orada incitiyorsun bu arada zaten çıkar. Bunları çekseydik ya.
He?
Bunları çekseydik. Hadi inelim bari gene. Bolkarlar'da üç bin metrede Çinili Göl'deyiz. Ee, çok zor indik buraya gördüğünüz gibi. Ama e, zor da olsa inmeyi ve gelmeyi başardık. Çinili Göl çok enteresan bir göl. Hiçbir ağaç olmamasına rağmen tamamen turkuaz renginde. Hani sadece suya bakarsanız kendinizi Gökova'nın koylarında zannedersiniz. O kadar muhteşem bir rengi var. Burası tam Medetsiz Dağı'nın e, dibinde, e, çukurda bir göl. Dediklerine göre yaz kış zaten çevresinden de belli. Suyu ne azalıyor ne çoğalıyor. Demek ki bir yeraltı kaynağı var. Birleşik kaplar hesabı. Gerçekten bir doğa şaheseri. Biz yine de buraya gelirseniz arabanızı yukarıda bırakıp, buraya mutlaka arazili araçla gelmek gerekiyor. Aracınızı yukarıda bırakıp bir yirmi dakikalık e, iniş ve kırk beş dakikalık geri çıkış yürümesini e, göze almanız gerek. Ama bu güzelliği mutlaka görün.
Çinili Göl'e inişimiz zaten bayağı bir maceralıydı. Çıkışta da buraya kadar çıkabildik. E, zemin çok gevşek. E, bizi yanıltan Çamlıyayla'da hafta içinde buraya daha önce kar topu'ndan gelenlerin indiklerini söylemeleri yanılttı. Onun için biz indik ama çıkışımızda zorlandık. Kardeşimiz buraya kadar gelebildi. Şimdi vincimizin sayesindeki yukarıdaki kayadan destek alarak çıkmaya çalışacağız. Saat de epey ilerledi. Hava da oldukça soğuk. İşimiz oldukça zor.
Sen taş yuvarlanabilir yukarıdan.
Öyle mi? Ben
Ona dikkat ederek.
kenarda durmaya çalışıyorum.
Dur. Çek. Çek. Zor bir çıkış olacak. üç bin metrede hem oksijen az hem de dik bir yokuş. Nefes nefese kalıyoruz. Gel. Buraya daya gel. Taşa. Bana ver. Dur orada neyse tamam. Bir deneyelim, olmazsa çekeriz biraz.
Soktuk yani. Kurtaramazsak.
İyi iyi. Daha sonra aradan mavi halatı çıkaracağız. Daha sonra. Evet, o zayıftır biraz.
O arabanın gücü bitiyor, bir şey oluyor.
Vallahi helal olsun.
Vallahi sana helal olsun abi.
Yok kardeşim, ne olacak?
Abi ses mes kalmadı vallahi.
Abi adam arkada bir kilit olsa iki tekerleği beraber bir dönse çıkacak araba.
Nefesim kesildi vallahi.
Çünkü kasıntıya kaldığında bir çapraz boş kalıyor.
O, o mahvediyor zaten.
O mahvediyor. Yoksa indi dedi.
Arabalar onlar ufak.
Biz de indik abi.
Bizimki gibi ağır değil ki.
Değil.
Ufak arabalar da falan da onlar.
Biz de indik.
Çıktılar onlar.
Yok ya, Suzuki'ymiş araba.
Ya Suzuki de çıkar.
Zaten kilitler var. Hepsinde kilit var.
Hadi gidelim. Dondum ben.
Evet.
Normal şartlarda.
Bir zoru daha başardık.
Yapalım abi.
Ee, Zor Yollar ekibine gördüğünüz gibi yollar dayanmıyor.
Bu da aklımızı başımıza getir öyle. Her istediği, her kafanı desen yere girmez.
Oldukça zor bir off-road. Zorluk derecesi aşağı yukarı beş derecesindeydi. Ama ekip çalışması ve zor yolların e, azmiyle bunu da başardık. Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız? Merhaba delikanlı.
İyiyiz, teşekkürler.
Merhabalar. Ne yaparsınız buralarda?
Buralarda hayvancılık yapıyoruz. Yayla yapmaya çıkıyoruz daha doğrusu.
Hı hı.
Yörükleriz. Bize Karakoyunlu yörüğü derler.
Hı hı.
yüz yıldır falan buraya çıkarız.
Kaç kişisiniz?
Burada yaklaşık on üç aile var.
Hı hı.
Benim ailem işte beş kişilik burada.
Evet.
Koyunlarımız şu an dağda otluyor. Sabah gelir saat yedide. Sağım yapılır.
Hı hı.
Peynir, süt, ayran burada her şey halledilir.
Kaç ay kalıyorsunuz burada? Hangi ay gelip hangi ay gelip hangi ay gidersiniz?
Yaklaşık olarak iki buçuk ay. Haziran ayında gelip Ağustos'un sonunda burayı terk ediyoruz.
Hmm.
Çukurova'ya gidiyoruz.
Nerede asıl yeriniz?
Asıl yer Tarsus.
He.
İki buçuk ay.
Gündüzleri ne yapıyorsunuz burada?
Gündüzleri erkeklerin pek işi olmaz. İki erkekler boş ama kadınlar koyun sağar.
Oraya da soracağım zaten.
<laughs> Erkek, erkekler genelde boş otururlar.
<laughs>
İşte ellerine eski bir gazete geçirebilir.
E, nasıl vakit geçer?
<laughs> Eski bir gazete geçirirse onları okur.
He.
Yenisini bulamadım. Radyo dinler.
Siz de gör- tanıyalım. Buradaki işler asıl sizeymiş galiba.
Evet, bizde.
Ne yapıyorsunuz? Kaçta kalkarsınız? Kaça kadar işiniz olur? Ne işler olur?
Ben sabah yedide kalkarım.
Hı.
Ateş yakarım, çay korum, ekmek sularım, kahvaltı hazırlarım. Koyunlara bakarım. Koyunlara tuz veririm.
Tuz niye verirsiniz?
Burada tuz ister koyun, senin aynı çerez yediğin gibi o da tuz ister.
Hmm. O...
Ondan sonra getirir sularız, yataklarız.
Evet.
Saat on ikide gireriz, sağarız, sıkarız.
Hı hı.
Peynir yaparız, onu keseleriz.
Peyniri depo ediyorsunuz tabii değil mi kış için?
E, suluğa katarız.
He.
Yağ yapıyoruz işte, süt çekiyoruz. Gelene gidene ikram yapıyoruz.
He.
Böyle geçiyor.
Böyle geçer günler.
Peki sizin de elektrik falan yok. Ee, gerçi burada çok buzdolabına ihtiyaç yok ama gündüz
Buzdolabına ihtiyaç yok burada. Bir su getirsen içemeyin.
soğukluktan.
He, dişlerin uyuşuyor.
Evet, zor yaşantınız ama herhalde mutlusunuz.
Zor zor ama yine idare ediyoruz. Alışmışız zamandan belli.
Kaç senedir yaylacılıkta yani göçersiniz?
Anamızdan doğalı böyle göçüp konuyoruz.
Bir yerleşik bir yaşam ister miydiniz?
İsterim ama elime geçmiyor.
Peki, kolay gelsin size.
Sağ ol. Eşimin de bir işi yok. Kendimiz anca buralarda geziyoruz.
Merhabalar. Merhaba. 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 Hoş bulduk. Nereden?
Suudi Arabistan'dan.
Suudi Arabistan'dan burayı nasıl buldunuz?
Çünkü hanım Adanalı.
He.
İşte biz buradan kaç sene? yirmi sene beri buraya geliyoruz zaten.
Hmm.
Şey aşağıda yayla evimiz var.
Hı hı.
Klan köyünden.
Evet.
Ama orada biraz fazla sıcak bize geldi. Biraz üşümeye geldik buraya.
Burası da çok soğuk ama. Ateşin başındasınız.
Valla bakalım bu gece nasıl olacak? Acaba yarın dönebiliyor muyuz yoksa burada kalırız? <laughs>
E, sen üşümüyor musun böyle?
Yok, üşümüyorum. İyi böyle.
<laughs> Şöyle, bizler böyle. <laughs> Sen gençlik tabii diyorsun değil mi?
Fark etmez. Zaten Almanya'da yaşadığım için uzun süre fark etmez.
He. Almanya soğuktur ama.
Soğuk.
Evet. Kamp yaşantısı nasıl?
Güzel. Arada bir yapıyoruz. Yazın geliyor.
Almanya'da da yapıyor musunuz?
Almanya'da yapıyorduk.
Hmm. Şöyle soralım. Siz nereden?
Biz Adana.
Efendim?
Adana.
Adana'dan. Ha, siz Türkiye'den. <laughs> Öyle bir olmuş ki artık Birleşmiş Milletler gibi. Almanya, Suudi Arabistan. Ee, peki siz kamp yaşantısında nasıl, bu yaylada oldukça soğuk. Üşümüyor musunuz? Sizin de kollarınız kısa.
Yo, biz biraz Adanalıyız yani. Sıcak ya bizim için genellikle.
Evet.
Biz biraz yani biraz daha soğuk olan ortamda bizim için daha iyi oluyor.
Biraz üşüyor gibi bir hava var bence.
Yok.
Denemek isteyenlere kesinlikle önermiyoruz.
Öyle musunuz?
<laughs> Evet.
Niye?
Ya ilk defa bayağı bir soğuk yani.
He.
Ya işte <laughs> alışmak zor biraz. Ateş olmasaydı. Güneş battı, biz de battık aynı anda.
Peki Çinili Göl'e, ilerideki Çinili Göl'e gittiniz mi?
Yok.
Daha önce.
Ona, oraya gitmedik. Şimdi o tarafta bir Çini Gölü var.
He. Biz buradakine biraz önce gittik. Biraz e, çok güzel bir yer ama arabayla inmeye kalkmayın bence.
Yok, yürü gideriz yani.
İner misiniz?
Yani ayaklarımız var değil mi?
Ha, <laughs> tamam.
Yani <laughs> zaten bundan geldik biraz hareket etmek için yani.
Hadi iyi akşamlar.
Eski yol varmış.
Ha, tamam, tamam, o zaman şuradan şu konutlar var ya bir bak orada.
Ha, oraya gitmek istiyoruz işte.
Beyaz konutlar ilerideki.
Ha, oradan o şey kişi, kişiler kişilere girmeyeceksiniz.
Tamam.
Tamam.
Oradan kişilere girmeyeceksiniz. Kişilere oradan şöyle bir tren yolu, devlet yollarına da girmeyeceksiniz.
Tamam.
Aşağı bir yol gider, orada yolu takip edeceksiniz efendim.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
O zaman buradan şimdi geri dönüp ana yola mı çıkacağız?
Evet.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın.
Ee, bugün biraz böyle gitgellerimiz olacak. Çünkü hiçbirimizin gitmediği bir vadiyi araştıracağız. Hani bu nedenle bazen hemen gidip geri döneceğiz. Bazen de bir saat iki saat gidip tekrar geri dönebiliriz. Ee, bugünkü hedefimiz e, Çakıt Deresi'ni keşfetmek ve burada demiryolu yapılırken kullanılan eski bir yol var, Taşdurmaz adında. O, o vadiyi keşfetmek.
Bugün akşam konaklamamızı yaptığımız Çift Dağ'ın kaplıcalarından çıktık. Çakıt Vadisi'nden yolumuza devam ediyoruz. Becce. Evet. Kendini nasıl hissediyorsun bugün? Oldukça zorlu bir parkur bekliyor gibi görünüyor.
Ee, dün yaptığımız offroad'dan sonra kendimi iyi hissediyorum.
Güzel.
Ee, <clears throat> bugün de seyircimizin gönderdiği resimlerden, haritalardan ve şu anda etraftaki topografik yapıdan bugünün de bize offroad açısından verimli olacağını, verimli olacağının habercisi gibi geliyor.
Hmm.
Herhalde bugün de güzel anlar yaşayacağız. Keyifli yerler göreceğiz.
Çakıt Vadisi'ndeki turumuza devam ediyoruz. Gerçekten muhteşem yerler. Ee, yani söyleyebilecek söz bulamıyorum, anlatabilecek kelime bulamıyorum buranın güzelliğini anlatmaya. Sizlerin görüşleriniz ne arkadaşlar?
Ben geldiğimize çok sevindim. Yani yirmi yıldır Türkiye'nin dağlarını gezerim. Hakikaten gelip gezmeye değecek bir yer. Ee, son derece güzel. Hem doğa olarak
Evet.
hem yol olarak son derece etkileyici bir yer.
Becce offroad ruhuna nasıl?
Ee, offroad ruhu dışında başka bir şey söylemek istiyorum ben.
Şöyle gelir misin biraz daha? Göremiyorum seni.
Ee, tamam geleyim.
He.
Ya buradaki yaşanmışlık, yani nasıl bin dokuz yüz on bir ile on dokuz arası sanıyorum bu tren yolu yapılırken buradaki Alman mühendislerin, Türk işçilerin yaşanmışlıkları, yani yaşadıkları yerler ne zorluklarla, bu, bu sadece üstünde bulunduğumuz servis yoluymuş bir de ayrıca.
He he. Evet.
Bir de asıl tüneller, yani dediği gibi demiryolu tünellerini yapmak için burada kurdukları şantiyeler, bunlar benim tüylerimi diken diken eden şeyler.
Demiryolu tünelleri. Evet.
Kendi mezarlıkları, hastaneleri, Çok enteresan.
Evet, üç katlı hastane, yani asansörlüymüş hem de.
Yapmışlar bin dokuz yüz on birde burada.
Evet, evet.
Köyler kurmuşlar. Alman köyleri kurmuşlar.
Karşıya mı çıkacağız?
Evet.
Öf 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 öf.
Onu dedim ya.
Taşdurmaz'a nasıl gelecek seyircilerimiz? Ne tavsiye edeceksin?
Taşdurmaz'a Pozantı'dan ulaşılacak. Pozantı'dan girişini sormak lazım. Belemedik mahallesine kadar asfalt yol takip edilecek. Ondan sonra zaten Belemedik'ten e, Çakıt Vadisi boyunca ilerleyen yola bir kere girince yaklaşık bir saat, bir buçuk saat bir parkurdan sonra çıkılacak ama arazili bir araç şart.
Evet. Evet Becce, ne diyorsun yollar hakkında?
Evet, yani çok güzel bir yoldu. Offroad adına pek bir şey yoktu ama bir tarafın uçurum olması, bir tarafın sarp oluşu ee, yolu eşsiz kılmıştı yani.
Evet. Şunu alsana. Evet.
Hakikaten ben de o kadar yer gezdik. Beraber gezdik. Daha önce gezilerimiz var. Çok yere gittik. Böyle keyifli, adrenalini yüksek tutan, tutan bir yol pek azdır yani ve bu, bu uzun bir müddet. Evet.
Bir Zor Yolların daha sonuna geldik. Haftaya yeni Zor Yollarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.